Atla karıncaya binemeyeceğim. Dönme dolapta dönemeyeceğim. Parkta gönlümce oynayamayacağım. Salıncakta sallanamayacağım. Simitimi bölüp yiyemeyeceğim.
Sevincimizi silahla göstermemeye çalışalım. Göstermeyelim daha doğrusu.
Samsun'da Toplum Destekli Polislik Şubesi'nin yaptığı çalışmaya Başkan Demirtaş'tan destek geldi.
Gerçekten tabii kurşunu atarken bakmadan atıyor zaten. Böyle atıyor. Öyle attığında da bakmıyor. Dolayısıyla hakikaten çok ilginç olaylarda biz zaman zaman karşılaşıyoruz. Buna dikkat etmek lazım. Konuşmak sonunda konuşuluyor ama olmadan tedbir almak daha önemli. Doğru.
Mutluluğa Kurşun Sıkma, Geleceği Karartma kampanyası ile farkındalık oluşturmak isteyen Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şubesi'ne bağlı ekipler, yeni evlenecek genç çiftlerin mutluluklarına ortak olup kampanya hakkında davete gelenleri bilgilendiriyor.
Merasimlerinde sevinçlerimizi üzüntüye dönüşmemesi için sizi bilgilendirmeye, bilinçlendirmeye bildiğiniz şeylerdir ama yine de bir tekrar hatırlatmak için geldim buraya. Düğünlerde, nişanlarda, asker uğurlamalarda biz sevincimizi farklı ifade ediyoruz zaman zaman ve bunların da üzüntüye yol açtığını görüyoruz, şahit oluyorsunuz basından belki görmüştür, belki siz yakınlarınızdan görmüşsünüzdür. Bu anlamda da sevincimizi silahla göstermemeye çalışalım, göstermeyelim daha doğrusu. Kimseye de siz düğün sahipleri de olarak da izin vermeyin.
Özellikle yeni evlenecek çiftlerin nikah merasimlerini takip eden ekipler, İlkadım Belediyesi Derebahçe Düğün Salonu'nda evlilik yolunda ilk adımını atan Mehmet Can Ece çiftinin mutlu anlarına İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'la birlikte katılım sağladı.
Allah'ın
Mutluluğumuza kurşun sıkmayalım, geleceğimizi karartmayalım. Bu anlamda bakın çocuklarımız var, geleceğimiz var. Bu kalabalık yerlerde çocuklarımız da oluyor, hepimiz oluyoruz. Kurşun adres sormuyor. Yukarıya atılan kurşun tekrar aşağı iniyor. Ama yorgun mermi olarak nereye gideceği adres sormadı.
Başkan Demirtaş, eğlencelerde silah sıkılmaması ve konvoylarda trafiği aksatacak hareketlerin yapılmaması için belediye olarak gereken tüm desteği sağlamaya hazır olduklarını söyledi.
Olmadan tedbir almak daha önemli.